Cumhuriyet Halk Partimiz Türkiye'de birinci parti oldu. Bu inanılmaz güzel ve bu tarihi yazarken bu tarihi anın biz hepimiz bir parçası olduk. Bu çok gurur verici. İzmir'de yola çıktığımızda gün gelip bu kadar büyüyeceğimizi, bu kadar kocaman bir aile olacağımızı hakikaten hayal etmiyordum. Ben bugün çok duygulandım. Çok kalabalık olduğumuzu biliyordum ama böyle hepimizi bir arada görmek, bütün artık aile olmuşuz, kardeş olmuşuz. Bambaşka bir duygu, çok mutluyum. Hepiniz bana bu süreç içinde hem yüreğinizi açtınız hem emeğinizi verdiniz. Günlerce uyumadan, kapı kapı gezerek, sokak sokak dolaşarak, işte yağmurun altında bayraklamayı yaparak, afişlerimizi yırttıklarında gidip tekrar tekrar o afişleri asarak müthiş bir kampanya yönettik. Biz bu başarıyı hep birlikte elde ettik. Başarı elde ettik ama bu hikaye burada bitmedi, yeni başlıyor. Biz artık iktidara yürümek zorundayız. Yani bu elde ettiğimiz mini iktidar alanlarında ne kendimizi kandırmaya ne kişisel tatminlere artık ne ülkenin de tahammülü yok, bizim çocuklarımızın hiç tahammülü yok. Hep birlikte 2028 iktidarına gidecek yol iyi bir belediyecilikten geçiyor. Ve ben inanıyorum 5 yıl sonra Cumhuriyet Halk Partisi iktidar olacak ve Cumhuriyet Halk Partili bir cumhurbaşkanımız olacak. Ve buna giden yolda hep birlikte çok çok çalışmaya ve hiç ayrılmamaya, aksine yeni katılımlarla, yeni üyelerle, yeni gönüllülerle büyümeye devam edeceğiz.
31 Mart yerel seçimlerinde Türkiye'de gerçekten tarihi bir başarıya imza attık. Konak'ta gerçekten ittifaksız yine aynı meclis sayımızla beraber yine çok güzel bir başarıya imza attık. Burada tabii ki kaptanlığında Nilüfer Başkanım ve burada emeği geçen bütün arkadaşlarım var. Emeğiniz gerçekten çok değerli, çok önemli. Sizlere bir kere daha çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki bu yolda hep beraber yürüyoruz.
Dedim, İftarda saz mı çalacağız?
Senin hasretindir hücreme dolan bir ölü, bir uzun adam, bir tek seni sevdim. Seni ne öyle zorun olsun.